Ya formatı hazırlamadan bizi buraya getirdin ya.
Abi format 2 dakika. Şunun tadını çıkaralım, ne olacak?
Bak kaçıncı defadır yıkıyorum elimi yüzümü. Koku hala çıkmıyor.
Çıkmaz. Cesedin öyle hemen kokusu çıkmaz. Hadi bakalım.
Dert etme oğlum, zamanla, zamanla.
Yani anne Ankara'da.
Hı hı.
Baba?
Sizlere ömür. Annem ablamla yaşıyor.
Yenge burada ama.
O burada.
İşi gücü var mı?
Restoranı var. Kasapta.
Hem restoran hem kasap ha. Enteresan.
Babasının et lokantaları var. Oradan yani. Siz evli misiniz?
Bırak oğlum mu sizi bize?
Ya evliydi ama işte deli ya. Kızı tutamadı.
Ya Ferman abi bari sen yapma ya.
Üstelik Asiye ile düğünlerini ben yaptım.
Abi hakikaten anlatsana.
Bu manyak zamanında Asiye'yi kaçırdı.
Olmadı. Önce kızı vermediler diye başlayacaksın ki onun...
E o zaman sen anlat, biz dinleyelim. Yine Asiye kaçırdı ama kızın ailesi belalı. Karar vermişler İdris'i vuracaklar. E bizimkinin ailesi de kalabalık. E Karadenizli bunlar zaten hepsi deli. Ya resmen harp çıkacak. Neyse işte. Ben o zaman şarkı hizmetimi memleketlerde yapıyorum. İdris'in babası da can kardeşim olmuş. Bana tekne yapımı öğretiyor, birlikte balığa çıkıyoruz falan filan yani uzatmayayım. Cemil, bunun babası, dedi ki, ya bana kalsa vursunlar keratayı, öğrensin dünyayı. Ama anası çok üzülecek. Bir şeyler yapabilir misin?
Yapabilir misin değil, yapabilir misin?
Şimdi Cemil isteyince akan sular durur. Araya girdik tabii. Affettiler, kıçını da kurtardık.
Allah razı olsun abi. Babam denize gitti, geri dönmedi rahmetli. Onun yerini Ferman abim aldı. Beni polis teşkilatına sokan da odur, yanına alan da odur. Hakkını asla ödeyemem. Bu meslekte evlilik yürütmek zor Hasan kardeş. Asiye aslında iyi kızdır. O da delidir ama iyidir. Benden çok çekti. Kavga dövüş idare ediyorduk ama olmadı.
Sen ne biçim bir adamsın ha? Ne biçim bir adamsın?
Bağırma, ne diyorsun sen ya?
Ne biliyorum? Adamcağız resmen hastanelik etmişsin lan. Manyak mısın oğlum sen?
Benim manyak olduğumu şimdi mi öğreniyorsun? Çok canı yandıysa gitsin polise şikayet etsin.
Haydut! Utanmadan hem dövüp hem de kimliğini göstermişsin. Nasıl şikayet etsin? Senin yüzünden işimden olacağım.
Bak ekmek paramla oynama, fena bozuşuruz. Verdiğin 3 kuruş nafakayla mı yaşayacağım ben?
Kuyruk sallama o zaman memleketine.
Ağzını topla! Ben kimseye kuyruk sallamam. Ayrıca bekar bir kadınım, istediğim gibi yaşarım.
Deli etme lan beni, ne demek istediğimden?
Sen zaten delisin.
Gebertirim lan seni.
Yok ya, sıkıysa gebert o zaman.
Sakın gelme bu hafta, sakın gelme. Alamazsın çocukları, vermeyeceğim artık çocukları.
Nasıl vermeyeceğim? Nasıl vermeyeceğim? Mahkeme kararı var.
Sokmuşum mahkemesine lan!
Senden adam olmaz.
Teşkilatımıza emeği geçen çok kıymetli bir abimizi bu gece uğurluyoruz arkadaşlar. Sevgili Mustafa abi, söyleyecek çok şey var ama en iyisi kısa kesmek. Yolun açık olsun abi. Bu teşkilat seni hiçbir zaman unutmayacak. Senin de bizi unutmaman için bütün arkadaşlardan karınca kararınca.
Benim ağzım pek laf yapmaz bilirsiniz. Diyeceğim, kalbimi burada bırakıyorum. Beni unutmayın. Yaşasın cinayet masası.
Keşke hepimizin emekliliği böyle olsa. Bak bu Mustafa abi mesleğin en sıkı adamlarından biriydi. Bu kahvenin sahibi Halit abi de öyle. Avcının yanındaki de Hasan abi. Sen adaşın. Cinayet masasının eskilerindendir. Efsanedirler. Tabii en büyükleri avcıdır.
Ona niye avcı diyorlar?
Bana niye deli diyorlar? Çünkü o avlar, ben deliririm.
Efendim? Ne haber? İyidir, hayrola?
Babam seninle tanışmak istiyor. Artık zamanı geldi dedi. Ne zaman müsaitsin?
Bak benim güvenlik şirketi yeni elemanlar arıyor. Gel seni de oraya alalım. Bu zamanda emekli maaşıyla götürmek zor be avcı.
Ya Mustafa ben bıktım be kardeşim, yeter. İtin uğursuzun peşinde bir ömür tükettik. Hatırlarsın Eyüplü Ragıp olayını.
Ama yakalamadım.
Yakaladım ama tam 14 kilo verdim. 14 kilo. Ya ceset görmekten bıktım artık. Müzeyenle oturayım. Elinden tutup televizyona boş boş bakayım. Ya tek istediğim bu.
Tamam.
Yenge ha?
Nereden bildin abi?
Yani omzun çöktü, hafif yan döndün. Biraz şaşırdın, biraz kızardın. Vücudun bas bas bağırıyor evladım.
Mustafa abi, en ago kararı.
Ulan deli, ulan deli.
Haydi millet, 1, 2, 3, haydi! Hayde gidelum, hayde, hayde gidelum, hayde, hayde gidelum, hayde. Vursana lan! Da kara yemişe, da kara yemişe.
Kara yemişe. Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına. Kalk kız kalk! Ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi. Çıktım camı budadım, çıktım camı budadım, çıktım camı budadım. Kalk lan! Elunum yarısına, elunum yarısına, elunum yarısına. Böyle sevdamı olur, böyle sevdamı olur, böyle sevdamı olur.
Sen ne diyorsun lan? Allah belanızı versin lan sizin. Vay insafsızlar. Ulan bu insanlar da...
İndir silahını!
Hayde gidelum hayde, hayde gidelum hayde, hayde gidelum hayde. Da kara yemişe da kara yemişe da kara yemişe. Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına.